Evet, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonları, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Aziz Karali Nakliyat, Miraç Kundura Ayakkabı katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımızda bir çınarımız var. Değerli bir insan, sevdiğimiz bir amcamız. Kimdir, nerelidir? Biraz sonra kendisine soracağız. Aleykümselam. Biraz sonra kendisine soracağız. Önce bir hoş geldin diyelim kendisine. Hüseyin amca hoş geldin, ellerinden öperim.
Çok sağ ol, ömrüm uzun olsun. Çok sağ ol.
Nasılsınız? Seni bir tanıyalım.
Vallahi iyiyim, ayakta oldum mu iyiyim Allah'ın izniyle. Ha.
Allah daha iyi etsin. Şimdi Hüseyin amca, şu anda yayındasın.
Evet. Evet.
Canlı çekim yayınındasın.
Ha.
Miraç TV'den yayını gerçekleştiriyoruz.
Ha. Ha.
Şu anda da yani gerçekleştirdiğimiz yer Miraç Kundura tesislerinde. Şu anda dünyanın her yerinde seni izliyorlar.
Ha.
Seni bir tanıyalım izleyenler açısından.
Ha.
İsim soy isim alayım.
Ben Hasan Hüseyin Çamlıdere.
Hasan Hüseyin Çamlıdere.
Çamlıdere. Ha.
Memleket Konya.
Konyalıyım. Ha.
Yaş kaç Hüseyin dayı?
82'ye girdik Allah'ın izniyle.
82 maşallah, göstermiyorsun, bakıyorsun kendine.
Ha. Ha. Girdik, 82'ye girdik Allah.
DNA'yı da formalite mi takıyor, tutuyorsun form?
Yürüyemem. Ayaklarımdan yürü.
<laughs> Öyle mi?
Camiye, bir camiye başka.
Ha, öyle öyle değil mi?
Her işi bıraktım, bir camiye başka bir işim yok.
Onu bazen at onu da yani.
Ha.
Şimdi kendini daha dirençli hisset yani.
Yok, ayaklarım çalışmıyor, dizlerim çalışmıyor.
Ha, ondan değil mi?
Ya, çalışmıyor.
Ha, yani diyorsun o
Ha. Namazı oturduğum yerden kılıyorum.
bazen. Hüseyin de biz seni yıllardan beri tanıyoruz.
Ha.
Yılların insanısın. Sevdiğimiz bir değerli, sevdiğimiz bir büyüğümüzsün. Böyle çekimler yapıyoruz. Şu anda dünyanın her yerinde seni izliyorlar tabii. Şimdi Konya'da doğdun tabii değil mi Hüseyin dayı?
Tabii orada da Konya'da, Konya, Ilgın aşağı oradan da
Orada doğdun. Kaç senesinde İstanbul'a geldin?
Bayağı 63'te mi ne geldim?
63'te.
Ha.
Ben doğmazdan 3 sene önce.
Ha.
3 sene önce maşallah bayağı eski gelmişsin. Bir de soralım sana çekim yaptığımız dostlara. Teyzeyle yani senin hatunla, yengeyle tanışman nasıl oldu? Şimdiki gençler sevdalık yapıyor. Sevdalıklarını aldınız birbirinizi, görücü usulü mü? Nasıl?
Görücü aldım.
Görücü usulü. Bir akrabalık var mı?
Yok.
Akrabalık yok.
Yok.
Teyze sağlığı sıhhati yerinde.
Evvelallah, yerinde Allah.
Allah ikinize de uzun hayırlı ömürler versin.
Yerinde Allah.
Nasıl böyle kavganız, gürültünüz oldu mu hiç böyle?
Olur. Ben bir evli hayatıyla, kadınla erkeğin ara iyi olduğunu ben görmem. Yarı iyi, yarı kötü. Böyle.
Öyle değil mi?
Bak çünkü karı bütün evin ihtiyacı ondan sorumlu.
Öyle öyle.
O bana söylüyor, ben de param olduğu zaman he, param olmadığı zaman dikeliyorum.
Evet.
Nereye giden diyor, şu işleri yerine getirmeden diyor.
Evet.
Anladım işte böyle.
Ya iyi anlaşmak lazım. İyi günde, kötü günde. Hüseyin dayı.
Ya, tabii iyi günümüz de var, kötü günümüz de var.
Tabii tabii.
He.
Şimdiki gençler öyle pek değil ama Yavaş yavaş onlar da eskileri izleyerek, eskilerden duyarak onlar da kendilerine çeki düzen veriyorlar yani. Bir giydiğini bir daha giymiyorlar. Eskiden yemali pantolonları vardı.
Tabii tabii.
Şimdi Hüseyin de çünkü çok böyle senelere gidecek. Diyelim 50 sene geriye. 83 yaşındasın. Veyahut da 60 sene geriye gidelim. Askerde de 65 sene diyelim. 15-17 yaşlarında iken o zamanki durumlar ne yokluklarla karşılaştın?
Abi şimdi Türkiye ileri gidiyor Türkiye.
Bak yeni gençler izler.
O zamanlar herkesin yarı günü acıdı, yarı günü tokudu.
Ne gibi zorluklar çektiniz Hüseyin dayı?
Anladın? Bir ekine bakardı. Ekinden senede bir kere harman kaldırdık. Ama şimdi İstanbul'a kaldım, millet ayağa kalktı maşallah. Mal makat sahibi oldu, her şeyi oldu.
Bak dinleyin gençler.
Anladın mı? Benim mesela oğlanlarım şimdi maşallahı var.
Evet.
Anladın mı?
O zaman
Hanımlarıyla da iyiler, çocuklarla da en iyiler. Benim 11 torunum var, hepsinin gözlerinden öperim.
maşallah maşallah.
Ha, gelinlerim sen öyle abi.
Maşallah. Evet.
Türkiye ileri, ileri, ileri gidiyor, geri gitmiyor.
Evet. Yani yok o zaman ne gibi zorluklar, yokluk çektiniz?
Yoksuzluk, yani ekinden başka bir işimiz yoktu.
Ekinden başka.
Bir seneden seneye bir harman kaldırdık.
Hı.
Ama şimdi burada hepimiz çalışıyoruz. Az buçuk her bir eve biraz para giriyor Allah'ın izniyle. Ha, böyle abi.
Evet, evet. Şimdi o zaman çok açlıklar vardı.
Tabii.
Hiçbir şey yoktu.
Tabii, tabii, tabii. O zaman bana babam bir ayakkabı alırdı.
Heh. Hı.
Bir gün evimde yatırdı, ev yanımda yatırdım, yatağımda sabah giyerdim. Hemen alır almaz giyip de dışarı çıkamazdım. Anladın mı? O ayakkabı sevincimden yatakta yatırdırdım bir gün, sabahla giyerdim.
Öyle değil mi? Böyle Hüseyin de o eskileri anlat yani izleyenler açısından anlat yani daha başka.
Ha işte böyle işte abi. Böyle hani ha, her şey giderdik dağdan atamıza odun getirirdik yakmaya. Anladın mı? Karda kışta.
Evet.
Ama şimdi doğalgazımız da geldi evvel Allah'ın izniyle. Bilgisayarımız da geldi. Eskiden bir evde bir radyon olursa radyonun en zengin adam onu sayardık.
Her şey var.
Ha, telefon ancak muhtarlarda olurdu.
Öyle değil mi?
Başka yerde olmazdı.
Evet.
Başka şahıslarda olmazdı.
Şimdi Hüseyin de ne işle yapıyorsun, ne işle uğraştın evlendikten sonra geçti yıllarından bu yaşa kadar? Hangi işlerle?
Başka ha, reçberlik yaptık.
Evet. Evet.
Davarcılık yaptık. Efendime söyleyeyim, cambazlık yaptık. Bir şeylerle fakat davar aldık, hayvan aldık, sattık böyle.
Cambaz nedir cambaz? Ha, cambaz sen gülüyorsun.
He, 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 tabii, tabii, he, tabii, böyle.
Cambazlık dediğin zaman İsmail yanlış anladı. <laughs> Evet. Bu yanlış anladı.
Ha, ha.
Bu cambazlık hayvancılık yani der. Bak eski eski şeyler var.
Tabii ona cambazlıktır hayvan alıp satmaya.
Evet. Evet. Hüseyin de kuşburnu iç ya sana.
Yok aga be.
Sana ikram ettik hani bir tane iç.
Soğudu ama.
İç ondan sonra iç iç afiyet olsun. Seni seviyoruz biliyorsun yani. Ha, bunu böyle bırakalım evet. İç.
Hasan amcaya ben de bir soru sormak istiyorum.
Dur az daha sonra şu soruları bitirelim.
Ben dikilemem, bak hatıra duruyor.
Ha.
Değilse bir hiç dikilip duramazdım böyle.
Evet.
O şimdi benim yanımda. Sor soruyu.
Bizim bisikletler ne oldu?
Ha, <laughs> bisikletler ne oldu diyor.
Ya. Değil mi Sinan? Bize söz verilen bisikletler nerede?
Bisiklet oğlum, bisikletler geliyor ama sizi bulamıyorum.
Evet.
Pirinççiye getirdik.
Gel.
Aga bak, tır geliyor Almanya'dan, tır geliyor, geliyor yanaşıyor Kayseri'nin önüne.
Neyse. Şöyle bir. Evet, evet. Hı.
15 dakika müsaadesi var koca tırın.
Evet.
Ha, 15 dakika eğer gelip indirmezlerse tırı kaldırıyorlar.
O sorun senin değil senin.
Bunları da arayıp bulamıyorum. Ben de gönderiyorum pirinçli arkadaşlarıma.
Tabii. Evet.
Orası direkt bir yana gidemiyorlar.
Doğru.
Varan kapışıyor.
<laughs>
Ondan sonra bunlar bizim bisikletler.
Evet. Evet.
Size ceza alacak, size ceza.
Ceza alacak.
Allah Allah.
<laughs> Şimdi Hüseyin de seni yıllardan beri tanıdığın dostlarım var. Konya'da olsun, Avrupa'da, dünyanın her yerinde şu anda seni izliyorlar. Seni izledikçe seni hatırlayacaklar, seni selamla yad edecekler. Onlara ne söylemek istiyorsun? Seni
Vallahi aga herhalde beni seven bana çağırır. Selam verir. Beni sevmeyen ne selam gönderir ne bir şey gönderir. Eğer konuşmalarımı beğenirlerse gönderirler.
izle. Sana gönderirler.
Beğenmezlerse bu da dağdan inmiştirler.
Evet. Yok. Şimdi Hüseyin de biz bu çekimleri niye yapıyoruz? Çünkü tek tek çınarlarımız yok olup gidiyor. Bak ne kadar tanıdın, senin arkadaşların vefat etti gitti. Bak Necati amca Allah rahmet eylesin. Onunla da röportaj yapmıştık. Biz bunları arşive koyuyoruz. Çünkü bunlar yarın öldükten sonra torunların dedesini görecek, hatırlayacaklar. Tabii kimin ne zaman öleceğini Yaradan'dan başkası bilemez.
Allah bilir.
Bir yaşında çocuk da ölüyor.
Allah bilir. Tabii tabii.
Mesela ama biz bunları genellikle yapıyoruz, arşivlerde koyuyoruz. Çünkü yani insanlarımız hatırlasın. Bir zamanlar bu insanlar vardı. Biz öldükten sonra da keşke bizi gibi böyle yapan, bu çekim yayınlarını yapan dost kişiler inşallah çıkacaktır. İnşallah da olur. Biz de böyle bir hizmet veriyoruz. Seni de fazla da ayakta tutmak istemiyorum.
Evet, ben fazla durmayayım.
Hüseyin de bir de şu anda <laughs> ama sen delikanlı adamsın. Şu anda bulunduğumuz yer Miraç Kundur Ayakkabı Hastanesi biliyorsun.
Evet. Tabii tabii.
O konuda memnun musun değil misin?
Memnun değil, memnun olmazsam sen çağırdın, ben gelir miyim buraya? Allah Allah. Bir zaman çağırdın ki bana fotoğrafımı al gel. Fotoğrafımı getirdim, taktım buralara.
Evet.
Beni seven beni çağırdı dedim bak.
Onlar arşivi.
Şimdi beni seven adam belki o da telefon der, yok bir şey yapar böyle.
Tabii. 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 Aslında bu çekimi geçen yapacaktık.
Ha.
Şimdi o gün yoğunuydum. Görünce dedim Hüseyin Dayı'yla bir röportaj yapalım dedim. Arşive koyalım onu.
Kısmet varmış demek.
Ha, kısmet. Dediğin gibi burada her çeşit biliyorsun faaliyet var.
Tabii tabii.
Paran olsun olmasın sana zaten ne varsa biz
Tanrılar birbirimiz aç kalmayız Allah'ın izniyle.
yani burası herkesindir yani.
Ha. Tabii. Herkesin, herkesin, herkesin.
Herkesin kendi yeridir.
Tabii.
Seni seviyoruz. Çok çalışmışsın Hüseyin dayım.
Çalıştık öyle, hala çalışıyoruz.
Çok mücadele ve halen çalışıyorsun.
Ha. Hala çalışıyoruz vallahi.
Öleceğin gibi İbadet ölmeyecek gibi çalışmak.
Aga işte bak ne diyorum, bir cami olmasa yatacağım evde.
Evet.
Bir caminin şeyine geliyorum gidiyorum, geliyorum gidiyorum.
En güzel, en güzel, en güzel.
Başka bir iş yapmıyorum. Geliyorum gidiyorum camiye. Eğer cami şey olmasa kalkıp da gelmeyeceğim, çıkmayacağım yataktan.
Tabii, tabii. Hüseyin dayı,
Gençliğe nasihatı ne?
gençlere nasihatın nedir? Burada soruyorlar.
<laughs> Vallahi aga, gençlere benim nasihatım, boşusan oğlum çalış, boş durma.
Evet.
Burası İstanbul. Cepte para bitti mi bir daha yerine koymak zor. Ha, akıllı olun, şu avcınızı sıkın.
Güzel.
Bir daha bu para gelmeyecek gibi daraldığın zaman acını çek, barnağın birini oradan al. Ama çalışıyor, para kazanıyor, avcın açık. Geliyor, gidiyor.
Evet, evet.
Daral bir şey yok.
Tabii.
Ben bütün gençlere benim verdiğim sual bu.
Tabii. Hüseyin dayı, çok teşekkür ediyoruz.
Ha.
Sana hediyelerimiz var. İnşallah kabul edersin. Bizim çıkarmış olduğumuz CD var. Gelin Allah diyelim, kalpten pası silelim. İlahi CD'si. Bunu sana armağan ediyoruz kameracı.
İnşallah. Tamam, sağ ol.
İlahi. Arabana koy. Evde.
Arabama koymam da ben bunu torunlarım benim, bak benim torunlarım birisi doktorluğa çalışıyor okulda.
Ha. Evet. Evet.
Birisi eczaneliğe çalışıyor. İkisi de burç alıyor. Bunlar hepsini ben okutuyorum evvelallah.
Evet.
Ancak bunu onlar taşır.
Yok yok yok. Sen de dinlersin onu yani.
Ha.
Bu kendi okumuş olduğun eserdir yani.
Evet, evet, evet.
Biliyorsun ilahi dinlersin.
Evet, evet, evet.
Sana bir de Hüseyin de 81 yaşındaydın değil mi?
He, he. 82 yaşına girdim şimdi Allah bize.
82. Sana bak, bunu bir hastaneyle anlaşma yaptığımız hastane var.
1932'liyim. He.
Gidiyorsun 10 yaş gençleşiyorsun.
He.
Şimdi 72'ye düşüyorsun.
He.
Daha hiçbir hastalığın kalmıyor.
He.
72'deki sıhhatin neyse ona dönüyorsun.
Evet.
Yani bütün tepeden tırnağa kadar sen muayene oluyorsun. Hiçbir bizim bu Miraç Hospital bizim anlamımız var.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Ondan sonra Hüseyin de şimdi yaşlısın tabii ya. Yaş itibarıyla seni Afyon'a, kaplıcalara gönderiyoruz. Kaplıcalara. Siz Aksu'lara böyle bir hafta tatil yapıyorsun. Bu İsmail babasını da vereceğiz inşallah.
İnşallah.
O zaman yoktu, biz anlaşma yapmamıştık. Hüseyin de senin başka ihtiyacın yok zaten. Böyle bir hediye çekleri de veriyoruz ama onu başkasına veririz inşallah.
Evet, sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Sana Hüseyin de bir de bir çiçek verelim. Çiçekler solar ama sen solma Hüseyin de. Şimdi çiçekler solar ama sen bunu evin köşesine bir yere koysun, bizi hatırlarsın Hüseyin
Şimdi olur ağam. Çok sağ ol.
de. Sen de sağ ol. Seni seviyoruz. Allah sana uzun hayırlı ömürler versin Hüseyin dayı.
Çok sağ ol. Ben de seni seviyorum canım.
Sağ ol. Sağ ol. O muhabbet edeceğiz.
Evvelallah.
Kameraya bir yakışıklı el sallıyorsun Hüseyin dayı. Böyle yakışıklı el.
Haydi Allah'ım Türkiye'ye değsin, Türkiye'ye değsin.
Kameraman Hüseyin.